Herkese iyi günler. Bugün başlıktan anladığınız gibi şu polskilerin yavruları çıktı. Tekrar bunlar da yumurtladı. İnşallah yumurtalarını buraya kaydıracağız. Gel gel. Bunu çok seviyorum ya. Bu da babasının gülü. Ee, bu arada Bağdadilerimiz ikinciyi yaptı, sarı Bağdadimiz. Bağdadi mi? İsrail mi ne dersiniz artık? Ee, ondan sonra burada gözükmüyor. Aha şurada. Ay, hafiften. O da yatıyor. Bu da orada yatıyor. Onun yumurtalarına bakacağız inşallah. Ee, başka diyeceğim bir şey şöyle. Hmm. Evet. Bakın şöyle göstereyim. Fazla da yani kaldırmak istemiyorum. Ee, şimdi bir uçum yapalım isterseniz. Bunlar da artık yavrusunun orada olduğunu anlamışlar. Ee, bir kuşları salalım. Bakalım. Uçarlar uçmazlar kendilerine kalmış. Ama ondan önce sen gel bakalım. Şunu aşağı koyalım, yumurtalarına yatsın. Erkeğini de alalım. Heh. Aferin. Burada İstanbul'umuz. Evet. Sizi direkt kapıyı şöyle açsam bir şey deniyorum. Kapı kapanıyor ya. Evet, şimdi bismillah diye erkekten başlayalım. Ben yavaş yavaş atıyorum. Hop, gel bakalım postam. Bu arada İstanbul bangosu nereye kaçtı ya? O İstanbul muydu oradaki? Şurada bir tane kaçak bir şey vardı. İstanbul'muş. <laughs> Lan İstanbul. Niye bize öyle şey yapıyorsun? Mardin'e atarız ama Mardin'i şimdi atmayalım. Şöyle şuraları tanıtalım.
Bunları bir maşallah yazarsanız seviniriz. Bunlar da çiftleşti ama yumurtlamadılar. Bu ikinci yumurtladı galiba ya. Bakalım şöyle. Yok, yumurtlamamış. Yumurtlamamış, evet. Şuradan babayla şeyi gösterelim. Yavru nerede ya? Yavru hemen şu altı. Aha, gördünüz mü arkadaşlar yavruyu? Yavrumuz zırhlı. Evet, şimdi bir saniye. Havadan kuşları bulmamız lazım ama. Ha, geldiler. Hava güzel bir hava. Yani yağmur atıştırıyor orada. Hı. Ee, bu erkeğimizi atmadık. Sen yumurtaları niye atmıyorsun? Evet. Şimdi bakın şurayı şöyle açalım. Ha, kuşlar iniyor yavaş yavaş takır takır. Madem iniyorsunuz, toplamadan önce bak gördünüz. Bu Mardin'i birkaç tur attıralım ya. Bu Mardin'i bu kuluçkadan sonra satarım ya büyük ihtimal. Ha bak kalktılar galiba. Belki hani Mardin'i sattığımızda gelirse gelir. <laughs> Damarlıya benziyor ama hayırlısı. beş tane attım ama toplam. Üçü burada, İstanbul'la posta yok. Hop attı onlar. Neyse biz de Mardin'e Mardin'e abi. Şurayı açalım. İşte şu alttan da varmış. Şurayı da alalım. Evet. Şöyle açsak yeter bize. Bu kadar. Niye yetmez? Mardin yine tekrar kalktı. Şurada bir tane daha varmış. Evet. Ha. Kondu çatıya. Heh. Heh. Tamam, gelin bakalım. Maşallah bu da çok güzel ya. İnşallah bizim safi erkeğimize vurduğumuzda güzel yavrular çıkar. Ee, burada neler varmış bakalım. Ee, burada bir adet taşımız var. Bu, bu ne? Bir tane bundan var. Onun ismini bilmiyorum, unuttum. Ee, şöyle taşımızdan tekrar birazcık dökeriz şimdi.
Papağandan şakır şakır şey yapıyor. <laughs> Evet şimdi aha, postamız oradan kalkacak mı kalkmayacak mı? Biraz bunlar öyle ah, yiyeyim birazcık. Bayağı yorulmuş hava o kadar. Yani öteki günlere göre sıcak değil ama. Onlar yorulmuşlar. Yapacak bir şey yok. Havada uçan bir şey yok. Ee, ben bu videoyu bitirdikten sonra o keşpirlerin yumurtaları da olur. Onları ellemem ama İstanbul'unkine bir bakarım. Bir de boşsa boş boşuna yatıyorlar demek valla. Yazık olur hayvanlara. Dolu dedim mi baktım mı bilmiyorum. Videoda da söyledim bilmiyorum hiç. Unuttum yani ben de. Ee, hem de hmm. Şu Arap'ın artık kendi yemesi lazım yani. Arap erkeğimiz yumurtaya odaklanacak artık. Vermiyordur büyük ihtimal. Taş yiyor şimdi ama. <laughs> Şu maviye bakın nasıl yiyor takır takır. Küçücük ya. Hazır öyle yapıyoruz. Bir saniye. Hop bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Ha, beyaz Bağdadi kalktı. Beyaz Bağdadi hafiften bir... Ay bakın açtım dolabı, kim var burada ya? <laughs> Ona dikkat. Hop yine. O birazcık kendine bir yapısını yapsa çok güzel olur ama yapısını yapmadı ya. Yani. Ama bu da inşallah kırmızı erkekle çiftleşmez. Çok ona yürüyor. Bakalım. Ee, videodayım. Anne. Pardon kusura bakmayın. Şunun ağzına boğazına bir şey takılmış. Ee, bu da onu kovalıyor. Ona bir suyun yerini mi göstersek? Biliyordur ya o gerçi.
Şu beyaz Bağdadi de uzun zamandan beri karşıya falan gitmiyor. Yani yollasak iyi olur. Bir videodan sonra yollamaya denerim. İnşallah kaçmaz. <laughs> Bakalım. Baba baba. Yani ötüyor artık, yeri ezberlemiş olması lazım. İnşallah kaçmaz bakalım. Ee, evet arkadaşlar, bu videoda burada sonlandıralım. Kırmızı bangomuzun altındaki yumurtalar bir tanesi çıktı. Yani poskilerin onlar. Şurada duranların. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.